Kız Hürmet, iyi odun topladın vallahi. Kışı burada geçirmeyeceğiz. Ne yapacağım bunca odunu?
Çamaşırda yunakta lazım oluyor Kevser abla. İş güç yok, topluyorum işte. Hey hey topla! Gençken kolay gelir. Ben toplayabiliyor muyum? Sana da toplayayım Dürdane yenge.
Kaçma, kaçma! Ne korkuyorsun inekten?
Ne yapıyorsun buralarda?
Kınacık otu topladım.
Sabah sabah mı? Ne yapacaksın kınacık otunu? Söylesene kız, kınacık otu ne işe yarar? Metin kim? Ormanda Metin Metin diye ünlüyordun. Senin sesindi. Kimdi o?
Metin benim oğlumun adı.
Oğlunun adı mı? Senin oğlun yok ki.
Yok ama olması için adak adıyordum. Bulut babaya adak adadım. İsmini söyleyip kabul çağrısı yaptım.
Yalan diyorsun. Beni kandırıyorsun.
Yalan değil. Doğru vallahi.
Demek çocuk, oğul istiyorsun. O zaman evlenmeye karar verdin.
Neden olmasın? Onun da zamanı gelir.
Kız o zaman söz ver bana. Bu Metin oğlu benden doğur. Bizim bebemiz olsun. He de kız, he de. Alayım seni. Köyün en güzel gelini edeyim seni. Ha!